Açıktan söyleyebilir. Ben seni boşuyorum, boşadım. E, boşuyorum derse olmaz. Yani bir şey olmaz. Ben seni boşuyorum ha. Ne zaman? E, şimdi boşuyorum. Ha o zaman şimdi kelimesi onu kayıtlar. Boşadım. Seni boşadım, boş ol benden dedi. E, o zaman boş olur bir. Veya demin söyledim. Defol annen git babayın evine, ne halin varsa gör. Efendim, e, ayağın göl, başın pınar. Serbestsin sen. Git, nereye gidersen git dedi. E, bir talak boş oldu. Kadın bir talak boş oldu. Bunu iki üç defa tekrar ederse aynı şekilde e, boş olur. Üç defa daha tehlikeli durum geçer. Ama iki defa söylerse o zaman bunda e, üç ay e, bekleyebilir. Yani bu arada üç ay kadın ondan görüşmez. Erkek görüşmek istese bile kadın ondan görüşemez. Ancak e, bundan dönülebilir. Yani erkek, pardon, e, şöyle, e, kadın, e, erkek barışmak istedi, kadın da barışmak istedi ama ona bir hediye alır vesaire alırsa bir veya iki defa boşadığından dönebilir. Ama bu gitmiştir. Yani o ayaklar kesilmiştir. Üç ayağı, üç ayağın ikisi kesilmiştir. Ne olur barışsa da ne yapsa da ikisi gitti. Bir, bir ayak üzerine kalır. O bakımdan e, vela, e, buna çok dikkat etmeli. E, bu bir oyuncak tabancası değildir. Nikahın ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Mesela bir fabrikaya geldin, e, geziyorsun, orada bir düğme buldun, düğmeye basıverdin, bütün fabrika çalıştı. Ya ben şöyle denemek için yapmıştım. E, ama adam da orada ta, tamir yapıyordu. Ne yaptı? Sarıldı. Nereye sarıldı?
Matkaba Makineye tornava makinesi kaptı adam.
Efendim? Bak, dişliğe sarıldı, eli, eli kaldı falan kaldı.
Dişle, dişliye sarıl.
İşte onun için bu işin şakası vesairesi olmaz.
Bu filmlerde falan hep o zaman problem yok hocam, değil mi?
Efendim?
Filmlerde falan hep evlenmeler şunlar bunlar yapıyorlar ya. Bunlar hep ciddi o zaman oluyor.
Şaka mı tabii ya?
Sinema filminde hocam evleniyorlar,
Sinemaların dizileri hocam.
Formalite icabı evleniyorlar diyor.
boşanıyorlar.
Onlar gerçek o zaman diyor.
He, on, onlar e, nasıl gerçek?
Yani şahit huzurunda hani film olarak da şahitlerin huzurunda evlendik falan diyorlar birbirlerine.
Ha, şimdi bunlar tabii e,
Herkes seyrediyor, biz de şahit oluyoruz.
Ayağın.
E, şimdi evlenme kastı olacak.
Senaryo.
Ondan sonra e, bunlar tehlikeli işler. Çünkü e, ben orada resmi şey, dini nikah vesaire yapılırsa falan orada şahitler ol, olacak tabii, e, nikahın şartları tahakkuk ederse
Ama niyetleri evlenmek değil. Yani orada bir senaryo gereği, bir rol gereği bir şey yapıyorlar.
zaten öyle nik- şartlı nikah olmaz. Şartlı nikah kabul değildir. Seni on gününe, beşer gününe, bir aylığına biliyorum ne olursa olsun bir, bir, bir kimseyle, bir kadın, bir, bir kadınla, bir şeyle desen ki on beş gününe, bir aylığına, bir saatliğine senden evleni, beni alır mısın?
Hocam film var ya, film çeviriyorlar. Filmde yalandan yani.
Şahitler geldi. Bu nikah sayılmaz. Şahit de olsa ne olsa o nikah, tamam ne olursa olsun o nikah nikah sayılmaz.
Dizi var ya, dizi, film.
Hocam bu e, İslami televizyonlarda da bu tür diziler oluyor. Aile dizileri. Bu dizilerde evlilikler oluyor.
Bunlar
Şeyle ondan sonra
bunlar bu nikahlar şartlı nikah nikah sayılmaz. Şartlı olan nikahlar nikah sayılmaz.
Niyeti evlenmek kastı olmadığı için e, nikah sayılmaz.
Olmadığı için muta nikahı da böyledir. Muta nikahı da böyledir. İranların yaptığı.
Zinadır değil mi hocam?
Bunlar bunlar sayılmaz.
Hocam bir de o başta bir öncekinde e, şey demiştiniz.
Ve erkeklerin, kadınların da orada buluşması, görüşmesi de tabii ki zina e, şeyindedir, haramdır yani.
tekrarla başla.
Evet.
Hocam e, o bir önce e, söylediğinizde iki kere söylediği zaman geriye bir tane şey kalıyor yani
Bir talak kalıyor.
Evet.
boşanmayla ilgili. O kalan bir talak e, süresi var mı? Yani evlilik boyunca bir tane mi kalmış oluyor?
Var. Ömür boyu gider. Bir tane kalır.
Sıfırlama durumu yok mu?
Yok, olmaz. İkiye olma, ikiye çıkmaz. Yani iki, tekrar iki olmaz. İkiye çıkmaz yani.
Yani pişman oldu, özür diledi, o iki sıfırlanmaz yani.
Yok yok ol, işte o, o işte iki ikiyi
Senin nikahın devam ediyor ama
Korur.
biri biri korudu.
bir talakın kalmış.
Zaten pişman olmazsa üç ay geçerse o öteki de gider.
O da düşüyor.
O, o da ayetler gelecek ona ait.
Üç ay içinde tekrar bir
Şimdi ve la yahul ve la yahullu lehunne yemtu ma halakallah. Ve la yahullu lehunne, kadınlara helal değildir, haramdır. Ne o? En yektumne ma halakallahu fi eramihinne.
Ya millet şaka yapıyor.
Rahimlerinde başkalarından bir çocuk varsa onları gizlemeleri kendilerine haramdır. Söyle, söylememeleri, gizlemeleri haramdır. Çünkü in kunne yu'minne billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa o kadın efendim e, kesinlikle e, rahminde başkasından olan çocuğu kesinlikle söyleyecek, söylemesi, söylemesi haram işlemiş olur ve haramı e, büyütmüş ve büyüttürmüş olur. Ve bu uletuhunne e, eğer e, kadın e, şey yaptı, boşadı, e, bir talakla boşadı ama mesela üç ayı geçti. Üç ayı geçti, e, erkek dönmedi. Dönmeyince tak şey durum hat kesildi, hepten koptu. O, hiçbir hakkı kalmadı ama e, tekrar e, müracaat eder. Kadın da isterse o zaman e, kendisine döndürme, bir daha geçinmeye karar verirse o zaman yine e, şey yapar. Tercih hakkı erkeğin olarak kadını tekrar şey yapabilir, alabilir. E, Velehunne mislüllezî. Şimdi bu iki yüz yirmi sekizi buradan e, eğer diyor ki yok e, e, eğer yeminden dö dönmeyerek boşanmaya karar vermişlerse ayrılırlar diyor o zaman. E, tabi Allah Teala azizdir ve hakimdir. E, ve lehunne mislüllezî aleyhinne bil maruf. E, şeylerin e, kadınların erkekler üzerinde hakları vardır. Meşru şekilde, örfe göre onu giydirmesi, kuşandırması, e, yemeğini içmesini temin etmesi, rızkını temin etmesi vesaire. Ama e, e, bir köle gibi evde de oturtmaması. Tamam, yemeğini içmeğini verdim, otur evde, akşama kadar ne işin var? Ondan sonra e, sen e, ben gezerim, tozarım, yerim, içerim, hoplarım, zıplarım. E, sen evde, ben seni aldım. Niye aldın? E, bu evi bekle. Evi bekle diye aldım. İyi bir bekçi. O da hanımını şöyle ararlar. İyi bir Müslüman hanım bulalım. İyi bir Müslüman hanım bulalım. Niye? Evi iyi bekler. Çoluk çocuğu iyi bakar. Efendim e, ben de e, bana da karşı gelmez. Ben de rahat ederim.
Ne yapacak hocam peki?
Şimdi halbuki şimdi şöyle olacak. E, kızlar e, soracak kız tarafı. Bu çocuğun takvası var mı? Nesi var? Çocuk ya avukat, ooo, çocuk mühendis, ooo, e, arabası var, evi, evinde almış falan, ooo, çok iyi, tamam. Kızı verebiliriz, ne yaparsa yapsın. Artık adam iyi ya, adamın böyle para lafı geldi ya. Ama adama verdiler, bir de baktın adam eve gelmiyor. İslam'la bir alakası yok efendim. Ondan sonra hatta Almanya'da birisi geldi, adam kızı ağlaya söyleye gelmiş. Baba benim adam hiç yıkanmıyor diye. Bırakmış ki önce çok övmüş de Allah lillah diye gelmiş. Ondan sonra da evde bakmış, bir bakıyor, iki bakıyor, üç bakıyor. Adam hiç evde yıkanmıyor. Bu, Bırakmış, terk etmiş, gelmiş. Niye? E, atölyesi var, şu var, bu var. Ondan sonra iyi. İyiliği şey yönden, maddi yönden. Bu bakımdan aile de kızını verecek. Kızın takvası şey var mı? Oğlanın takvalı mı? Efendim. Yediğinden yedirir, giydiğinden giydirir mi? Erkek Allah'ı bilirse, işte Kur'an bilirse kendi başına efendim, yediğinden ona bir mislini evde o görmüyordur. Ben öyle yaptım. Yapmıyor çok zaman efendim. Arkadaşlar davet ettiği zaman lokantada falan tatlı getiriyorlar. Ben de o tatlıdan veya bir, bir tavuk mavuk yaptırıyorlarsa ondan bir paket yaptırıp eve efendim getiriyorum. Çünkü evde ya yazık nerede oturup duruyor, kendi kendine bir şey hazırlayacak da yiyecek de bilmem falan yaptığını e, kim yedirecek dışarıya? Kendisi çıkmaya gitse, ha sen lokantaya mı gittin ya? Allah Allah, kendin mi gittin? He, kendim gittim. Ya nasıl gidersin sen lokantaya? E sen nasıl gidersin? E, şimdi <laughs> şimdi bu bakımdan e, bunlar İslam e, öyle ölçülü.
O yaygın hocam.
İslam'a göre efendim.
O yaygın o yani diyelim ki erkek takva namazında, orucunda öyle bir algı oluşmuş ki diyelim, evde oturacak o dediğin gibi bekçi diyor yani bekçi gibi.
Ha bekçi ya ya
E kendisi gezecek ama o diyelim ki annesinin babasına yanına gitmesi bile problem.
problem olacak. Şimdi bu İslamsız bir e, şeysiz e, yaşantıdır.
Peki nasıl olunmalı hocam?
Yok hanımın gitmesine, arkadaşına gitmesine engel yok.
Şimdi şimdi onu o, hakkı var diyor.
Hayır o da dindarlık, öyle anlayış da var yani.
Kur'an Kur'an biliyorsa diyor ki ve buuletune hakkı ve lehunne mislü aleyhinne bil maruf, e, bu kadınların ondan sonra e, aynı misilde talakta da bunu kadınla erkeğe boşamada da hakkı vardır. E, erkeğe boşamada hakkı vardır. Nikahta e, denir ki ben de talak, ben de boşama hakkına sahip olacağım der. Erkek de ona o hakkı verir. Mecbur icabında vermeye. E, ama bütün hak verilmez. Neden? Şöyle, kadın en ufak kızdığı zaman hemen seni boşadım diye verir. Yani çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenir. Erkek biraz daha e, şeye, sinirlerine veya o türlü şeylere daha temkinli temkinli davranacağı için, daha dirayetli olduğu için e, bütün erkeğe, erkeğe verilmiştir haklar ama kadına da bir talak hakkı verilmiştir.
Daha dirayetlidir yani.
O talak hakkında şahitler huzur, erkek eve gelmiyor, şu etmiyor, bu etmiyor. Ha diyecek ki e, gel amca, dayı, bak nikah kıyarken böyle böyle yaptık. Şimdi bu eve gelmiyor, barka gelmiyor. Ya, ne, ne zaman geldiği belirsiz, ne zaman gittiği belirsiz falan. Ondan sonra sorumsuz, e, sana mı soracağım, sana mı söyleyeceğim her şeyi falan kabilinden.
Hocam kadınların sorumluluklarından bahsetseniz biraz da.
Efendim? Dur hele. Ondan sonra.
Dayanamadı şimdi. <laughs> Kadınları, kadınlara hak verdikçe bu dayanamadı şimdi.
Kravatı çıkardılar hocam esas.
Efendim şimdi e, o bakımdan e, hani sen de haklısın dediğin zaman kavga biter diye hep sen haklı olmayacaksın. E, onu da emanet aldın. O emanet aldın. Sen emanet aldın diye, sen güçlüsün diye haklı da olmayabilir. Haklı da olmazsın. Yani güçlüler haklıdır diye bir şey yok. Şimdi bizde erkekler güçlü olduğu için erkekler haklıdır. Halbuki e, hak konusu başka bir şeydir. Şimdi bu bakımdan erkekler buraya onun e, yemeğini, içeceğini veya bir yediğinden şey yapacak falan, onu da dışarı çıkacak, gezdirecek falan edecek. Ona, ona sahip olmuş olduğunu göstermiş olacak. E, o da bilecek ki benim de e, beyim ondan sonra beni de alır gezer, beni de insan yerine koyar daha doğrusu. Yani sanki halbuki e, elhamdülillah tabii şimdi artık bu devir biraz daha değişti eskisi devire göre. Ondan sonra e, velirricali aleyhinne derece, ama erkeklerin de kadınlar üzerinde bir derece farklı hakkı vardır. Kadınlardan bir derece farklı. Hele şükür ya Rabbi <laughs> diyor buradaki. Bir derece nedir? Neden o? E, kadınları koruma, evi yönetme, ondan sonra e, erzakını, kadınların çalışması şart değil. Yani e, eğer mecbur olursa erkek kalkamaz, yatamaz, yani bir iş yapamaz, hasta vesaire ise kadınları da bu türlü durumlarda şey yapabilir. E, bazı gelir yönlerine başvurabilir. E, ama bunun dışında e, kadın erkekler mecburdur. Ailesine bakmaya mecburdur. E, bu bakımdan bu bir e, yönetici, yönetim yönetici, yöneticiye apartmanda bile e, şey aidat parası verdirmiyorlar. Öyle değil mi? Yöneticiler aidat parası veriyor mu? Vermiyor.
Yarısını ödüyor.
Yarısını ödüyor.
Veren var, üstüne maaş alan da var.
Neyse işte yani efendim
Veren de var, üstüne maaş alan da var.
maaş alan da var. Evet. Tabii idareci olunca her tarafta idarecinin bir şeyi vardır.
Ben veriyorum.
Kadro. Ondan sonra yok mu? Daire başkanı. İdarecinin yok mu?
Vardır.
Vardır tabii. İdareci olunca bir tercih hakkı vardır. O bakımdan erkekler bu yönden onu koruma, kollama bakımından. Koruma, kollama. Ee, kadın ne kadar olsa, ne olsa ne olsa e, Erkek gibi değildir. Erkekle eşit olmaz. Kadın, yani kadın erkekten aşağı değildir, üstünde değildir efendim. Ama kadın kadındır, erkek de erkektir. İkisi de insandır ama erkeğin yönetim, idare, kollama, koruma bakımından sorumluluğu, sorumluluk vardır. O bakımdan da evini geçindirme mecburiyeti vardır. Bu bakımdan da bir tercih hakkı onun e, fazladır.
Fazla.
Vallahu azizun hakim. Allah her şeye gücü yetendir, hakimdir, hüküm ve hikmet sahibidir. Et-talâku merretan. Şimdi geldik. Talak ikidir. Talak, iki, boşama iki defa.
İki.
Ya iki defa olabilir. Ee, Feimsakun bimarufin ev tefsirihun bi ihsan. Şimdi bu bir veya iki kez boşanmış kadınlar e, kendi kendilerine iki defadır. <clears throat> Ondan sonrası <clears throat> bu iki defa boşama olunca feimsakun bimarufun, ya bundan sonra iyilikle tutacaksın. Kim sordu?
Başkan sordu başkan.
Başkan sordu. Nevzat abi sordu.
Ha, ya ondan sonra iki, iki defadır. İki defa yapabilirsin boşamayı. Ya ondan sonra feimsakun bimarufun, ya e, örf üzere, maruf üzere, efendim meşru şekilde onları onu tutacaksın veya ev tesrihun bi ihsan, veya geçinmek imkansızsa tekrar birleşmeyip güzellikle salıverecektir. İki defa boşadın. Üçüncüsü artık ya bırak ya tut, bir daha bırakma. Ve la yahullu lehunne, helal olmaz sizin için en tehuzu mimma atehtumuhunne şeyen, yani ona verdiğiniz bir şeyden boşandığınız zaman ona verdiğiniz şeyleri geri almak size helal değildir. Yani onlara verdiğiniz, verdiklerinizden, mehirden vesaireden mal, mülk ne verdiyseniz onları almak size helal değildir. İlla en yekâfa ella yukîmâ hududallah. Burada ancak erkek ve kadın artık Allah'ın evlilik e, hakkındaki sınırlarını, sınırlarını koruyamayacaklarından korkmaları hariçtir. Korkarlarsa o hariç, artık biz evlenimi artık şey yapamayacağız, bundan sonra geçinemeyeceğiz derler. O zaman da ayrılırlar. Fe in khiftum, eğer korkarlarsa ella yukîmâ hududallah, Allah'ın hudutlarını koruyacaklarından e, e, korkarlarsa e, o zaman e, Fela cunah aleyhima fi meftedet bih. Burada e, yani birlikte yaşama ümitleri kalması durumu başka. E, o zaman siz onlardan Allah'ın evlilik hakkındaki koyduğu sınırlarını ayakta tutamamalarından korkarsanız o zaman kadının aynen mihrini veya mihir kadarını fidye vererek boşanmasında e, veya e, erkeğin hulu denilen bir mal, yani bir menfaat karşılığında karısını e, bayin talakla boşamasında ikisine de bir günah yoktur. Yani şöyle e, baktıklar ki aralarındaki hudut bir daha geçinme yok, birbirlerinin yüzüne bakamayacak durumları var. O zaman e, iyice bozuşmuşlar. Onlara, onlar için bir e, ne vardır? Boşanacak. O zaman ya aldı verdikleri onun olur e, veya geçinemiyorlar. Şöyle olur. E, hulu dediğimiz bir durum var. Yani boşanmasında erkeğin hulu denilen bir mal, sana diyor şu apartmanı vereyim, sen nikahından vazgeç diyor kadına. Ben senden geçinemeyeceğim. Artık e, bitti diyor. Ya senden aramız bitti. Ha? Hani bunu yaptık değil mi?
Evet.
Yapmadık mı? Mustafa Bey.
Yaptık.
Efendim. Senden geçinemeyecek o. O zaman diyor ki sen şu evi buna ver. Ondan sonra ver madem öyle e, bunun da gönlü olsun. Sen de böyle boşu boşuna buna bırakıp e, böyle gidemezsin. Ortada bırakıp gidemezsin. Sen buna bir şey bağışla. O da ona bağışladı. Bundan önceki bir, bir hadise oldu, bir durum olmuştu. Ondan sonra e, bitti. O zaman olur. Allah'ın, bunlar Allah'ın hudutlarıdır. فَلَا تَعْتَدُوهَا. Allah'ın hudutlarını sakın çiğnemeyin. Ve men yeteatte hududallah, kim Allah'ın hududunu çiğnerse, dinlemezse فَاُولَٰئِكَ هُمُ zalimun, onlar zalimler olurlar. İşte onlar zalimlerin ta kendileridir.
Hocam süre bitti.
Hocam tamam.
Ric'i talak, yani bir erkeğin karısını dönüşü olan kesinlik ifade eden lafızlarla bir veya iki defa boşamasıdır. Her defasında bu şekilde boşadığı eşini iddet bekleme müddeti olan üç ay bitmeden güzel bir surette söz veya hediye ile kendisine döndürebilir. Fakat e, şahit bulunması sünnete uygundur. E, bu müddet geçerse talak, boşanma bayin olur, kesinleşir. Bu bakın bu ayette kadına boşanma hakkı da verilmiştir dedik, bunları söyledik.
Fe talakaha, eğer onu boşarsa, e, yani üçüncüde de boşadı. Fela tahillu lehu e, min ba'du hatta tenkiha zevcen gayre, o hanımın başka birisiyle tekrar e, bir zevceyle <clears throat> bir erkekle e, evlenmedikten, nikah edilmedikten sonra ona e, şey tekrar kocasına helal değildir. E, Fein talakaha, eğer onu o başkası talak, şimdi o da boşarsa, o adam da boşarsa ama şartlı olmayacak. Sen e, ben sana ben karımı boşadım, e, sana vereyim evlen, nikahlan, sen de bir saat sonra, yarım saat sonra sen de bunu boşa. Ha?
Bu olmaz ki hocam.
E, olmaz. Bu şekilde evet, e, bu şekilde <clears throat> bu şekilde olmaz.
Hile-i şer'i olur. Allah'a karşı hile yapılır mı?
Yani böyle yapanlar zamanında olmuş. Ondan sonra onu hulle falan diyorlar. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra bu şekilde olmaz. Ee, o zaman e, en yeteraca en zanna en yukime hududallah. Ee, ondan sonra o da tekrar boşarsa e, boşaması da normal olacak. Şartla, şartla olmayacak. O zaman e, tekrar o karısını alabilir. Bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Yübeyyinuha, onları açıklıyor. Likamin ya'lemun, bilen bilenler için, e, bu işleri bilen, Allah'ı tanıyanlar için bu Allah'ın sınırlarıdır. İşte burada söylüyor tekrar, kadın başka bir erkekle şartsız ve hilesiz evlenip karı koca hayatı yaşayıp da boşanmadıkça ona helal, tekrar helal olmaz. Ve izâ tallaktum nisa, <clears throat> kadınları e, bir talakla boşadığınız zaman, febelâna, iki talakla boşadığınız zaman, e, febelâna celehunne, iddet müddetleri biterken femsikûne tutun.
Evet.
Üç ay bitirmeden, üç ay düş, git çıkmadan tutun diyor.
Nikah düşmeden.
Şimdi e, iddet müddetleri biterse o zaman söyledik, talak tamamen bainleşir, e, ayrılık tam olur. E, Femsikûne, onu tutun bir marufun, güzellikle. Yoksa iki, ben bunu boşadım, ondan sonra e, boşadığım için e, işte mallarını almak vesaire falan pişman. Bu bakımlardan böyle onlara zarar vermek için yapmayın. Ev serrihuhunne, iddet müddetleri dolan üç ay halini bitirmeye yaklaşırken e, ya onları iyilikle e, yanınızda ya, şey yapın, tutun veya güzellikle bırakın.
Ve lâ tumsikuhunne, onları dıraren litâtedu, yani <clears throat> malları var, boşarsan mallar da elinden çıkacak senin. Onun için o mallarından istifade etmek, ona zarar vermek için böyle ellerinizde tutmayın. Yani üçüncüde boşayacaksın ama kadın zengin, malları var. O bakımdan hem de eziyet ediyorsun hem de rahat vermiyorsun. E, canına tak demiş ama boşamıyorsun. Onun için e, erkeklerin kadınlara da boşama hakkı, bunun için kadınlara e, bu hususu duyurmak lazım. Bütün kızlara e, erk, şeyi boşama hakkını <clears throat> boşa, boşama hakkını kendileri de alsınlar. Kendileri de bir boşama hakkını nikah kıyılırken başka zamanda verebilir.
Nikah kıyılırken değil mi hocam? Evet.
Başka zamanda ben sana boşama hakkını verdim der şahidin huzurunda. <clears throat> Bu şekilde de kadınlar boşama hakkına sahip olur. Çünkü adam ne yapıyor diyelim ki hem boşamıyor hem de istediği her zeleyi yapıyor.
Zulmediyor.
Ondan sonra kadın da boşamıyor, dövüyor, kovuyor, bilmem ne yapıyor. Kadın nikah da var, başkasıyla da evlenemiyor. Şimdi <clears throat> bu türlü şeylerde İslam her şeyi efendim yerinde şeyinde hakkını, hukukunu herkesin verir.
Kadının şeyi yok mu hocam? O zaman o zamanki şeyin zorla şey hakkı yok mu mesela?
Efendim?
Öyle bir durum olursa illa bu boşamıyor erkek.
İşte kadın,
Mahkemeye giderse şeyin e, resen yapma hakkı yok mu İslami bir şeyde?
işte diyelim ki orada da boşanmışsa ama kendi kadın bunu e, <clears throat> dinen boşar, nikahı biter. Bir, kadın şeyinden bir daha buluşamaz. Yani e,
İlk nikah, nikah olurken diyor, o şartı alsın diyor.
Yap almadı veya zorunlu oldu.
başka zamanda olur. Başka zamanda. Başka
Başka zaman verirse tabii.
Resen
Başka zaman
başka zamanda verir.
Hocam vermiyor, hocam
herif vermesin hocam hocam.
Vermiyor.
vermiyor, eziyet ediyor.
mahkeme yapamaz.
Yok.
Reysen bir şey yok mu diyor.
Ha.
Ha, o zaman hakime müracaat eder.
Ha onu diyor hakim.
Ha, o zaman hakime müracaat eder. Yani ille de kendisine <clears throat> bu işi şey yapmasına lüzum yok. Bu türlü olursa hakime müracaat eder.
Hocam sonlandıralım vakit.
Hocam bir saatimiz doldu hocam.
Evet, şurada bitiriyoruz. Ayın geliyor. Ve lâ tumsikûne dırâleti ve men yef'al zâlike, kim böyle yaparsa, kadının mallarına istifade etmek için onu bırakmak istemezse, e, fakat zalama nefse, kendine zulmetmiş olur. Ve lâ tettehizu âyetillâhi huzuva. Allah'ın ayetlerini alaya almayın. Yani göz ardı etmeyin, kulak ardı etmeyin. Yani bunlar sanki e, böyle söylenmiş değil. Hayatın ta kendisidir. Vezkuru, vezkuru nimetallahu aleykum. Allah siz Allah'ın size verdiği nimetleri hatırlayın. Siz onları emanet aldınız. Efendim, e, eziyet etme hakkınız yoktur. Geçinmezsiniz, ayrılırsınız ama eziyet etme hakkınız yoktur. Ama ancak yanlış bir iş yapıyorsa yine ayrılırsın.
E, şey yaparsın. Tabii bu ayetlerde ileride gelecek. E, daralırsın, efendim, kızarsın, e, yatağına ayrılırsın, küsersin vesaire. Hala gidiyor, yine geziyor, gitme dediğin yere gidiyor. Sen, sen çıkıyorsun akşama kadar sokakta süsleniyor, püsleniyor, geziyor falan. Yani şeyine e, leke getiriyor. E, e, sen gitme dediğin yere, o, illa orada kötülük olacak bir yere gitme dediğin halde oraya ikide bir gidiyor. O evde ev, ev, evde oğlanı var, erkek, genç var, bilmem falan var. Ondan sonra ikide bir onun evine gidiyor Ferasa. Ondan sonra sensiz gidiyor. Sen onları mani olmak istiyorsun. Bu sefer karşı geliyor. O zaman sen ona bir e, şey bakımından, ibret ders olma bakımından e, icabında iteler kakalarsın. Defol bit bir daha böyle yaparsan sana işin biter diye. Ama onu e, iyice fazla dövmeyeceksin. Ama bir tane yani icabında vurabilirsin. Eyüp, Eyüp Aleyhisselam da öyle yapmıştır. Bir sözünü tutmamıştır. Sopaları birleştirmiştir. Bir tane vurmuştur Eyüp Aleyhisselam. Örnek olsun diye. Ama kaldırıp da e, yatıp ayağa dövmek, gözünün kafasını şişirmek İslam, İslam'la alakası yok. E, böylelikle bunlara dikkat etmek. Tabii mümin olursa, adam Müslüman olursa, Allah'ı tanırsa bunlardan kendini e, muhafaza eder. Kadın da kendini muhafaza eder. E, efendim denir ki Peygamberimiz kadınlarını hiç dövmemiştir. E sen peygamberlerin hanımı ol, ben de peygamber olayım. Mesela. Şimdi ve ma enzele aleyküm minel kitap, Allah Teala size kitaptan indirdi ve hikmet hikmet indirdi. Ya'uzukum bih, ya'uzukum bih, size bununla nasihat ediyor. Vettekullah, Allah'tan korkun, ona saygı duyun, emrine uygun yaşayın. Ve alemu, bilin ki adnallah bi kulli şeyin alim, Allah her şeyi bilendir. Amenna ve saddakna. Onun için e, Rabbimiz bu türlü nefsi, a, nefse uymaktan, kötü, nefsin kötü arzularına uymaktan muhafaza buyursun. Sadakallahu azim. Lillahi Fatiha.
Kaçta kaldı sizin?
Amin. Efendim, e, iki yüz yirmi, iki yüz otuz iki.
Bunun ayet.
iki yüz otuz iki. İleride yine bir